Yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Esas duruş. Tertemize marş marş. Esas duruş. Ye, dön.
Yıldızı olmayacak o. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize minnetle, şükranla yad ediyoruz. Rahmetler olsun, ruhları şad olsun. Bize bu vatanı bırakan, bize bağımsızlığımızı e, yaşamamıza sebep olan, yani ne o kadar duyguluyum ki gerçekten ne mutlu bizlere, ne mutlu Türk'üm diyene.
Programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal.
Yedi düvele baş kaldırarak dünya tarihine altın harflerle kazınan bir destan, Kurtuluş destanımızı yazar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletimizin idealine ve rüyasına uygun olarak zihninde yoğurduğu rüyasını dört yıl gibi kısa bir süre içinde gerçekleştirir. Ve bugün ikinci asrın ulaşmanın mutluluğunu, coşkusunu ve gururunu hep birlikte yaşadığımız ilelebet payidar kalacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurar.
Yaşlı Türk halkı atasını son kez görmek için Dolmabahçe Sarayı'na koştu. Takvim yaprakları on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihini gösterirken atanın naaşı kılınan cenaze namazının ardından Cumhuriyet'in başkenti Ankara'ya götürülmek üzere top arabasıyla Dolmabahçe Sarayı'ndan çıkarıldı.
Milli kurtuluşa bayrak olan fikirleri, görüşleri ve ölmez eseriyle tesiri memleket sınırını aşmış, mazlum milletlerin bağımsızlık ve hürriyet mücadelesine manevi kuvvet olmuştur. Atatürk'ün insanlık değerlerine içten ve büyük bir saygısı vardır. O, bütün insanlığın asırlar boyu övdüğü ve övündüğü meziyetleri üstün kişiliğinde toplamıştır.
Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da. İşte benim, ben, Mustafa Kemal.
İnandık sana yüce insan. Kendimize ve güneşe inanır gibi. Emek gerekse ülkeye, denizlerimiz olsun. Can gerekse ülkeye, denizler kanımız olsun.